11 numara Cherokee ile ekür olarak bu koşuya katılacak demiştim ancak 2 numaralı Çayka start almıyor. Start verildi ve gecenin 7. koşusu açık grup 3 mücadele İstanbul koşusu başladı değerli yarışseverler. Bakıyorum 7 numaralı Splendid öne geldi, liderliği aldı, farkı 1,5 boya kadar çıkardı. 1400 geçirirken iç kulvardan 3 numaralı General Briella kendini göstermişti. Dışarıda kendine yer bulan 4 numaralı Lavender oldu ki o şimdi ikincine sokulmaya çalışıyor. Onlar bir boy kadar geride 11 numaralı Cherokee takip ediyor. 1200'ü 7 numaralı Splendid'in temposuyla geçtik. İçeride 3 numaralı General Briella, dışarıda 4 numaralı Lavender, 2 ve 3 olarak takipteler. Onların 1,5 boy kadar gerisinde dışarıda 11 numaralı Cherokee var. Viraja gidilirken o dördüncülükte. Beşinciliğe 2 boy kadar geriden içeriden 5 numaralı Pranayama yürüdü. Hemen dışında 1 numaralı Annabella kendine yer buldu. 800'ün sonrasında dışına 6 numara Sydney Star gelmeye çalışıyor. Bariyer dibinin 800'ün sonrasında tercihleyen 8 numara Flying Spice oldu. Onun hemen dışında ortada 9 numaralı Giz. Giz'in dışında 10 numaralı Mangus'ta bir üçlü oluşturdular. 7. koşu İstanbul koşusunda düzlüğe yaklaşılırken 7 numaralı Splendid koşunun lideri. Fark 1,5-2 boy kadar. Düzlüğün hemen başında dışına doğru açılan 3 numaralı General Briella oldu. Onun dışında 4 numaralı Lavender kendine yer buldu. Bariyer dibini 5 numaralı Pranayama tuttu. Onların dışında 11 numaralı Cherokee var. Cherokee'nin hemen dışına doğru 1 numaralı Annabella geldi. En dış kulvarda 10 numaralı Mangusta sırasıyla kısraklar 300 geçiyor. 3 numaralı General Briella geldi, içerideki rakibini yakaladı. Onun dışından 4 numaralı Lavender'ın atakları var. Lavender'ın dışından 11 numaralı Cherokee, en dış kulvardan Mangusta, 1 numaralı Annabella gelmeye çalışıyorlar. İstanbul koşusunda son metre içeride 3 numaralı General Briella. Dışarıdan Annabella geliyor. İçerideki General Briella kazanıyor. 4 numaralı Lavender, 1 numaralı Annabella, dışarıda 10 numaralı Mangusta, onun dışında 9 numaralı Giz. Tabelanın 4 basamağı için yakın halde çizgi geçtiler. Çünkü kazanan 3 numaralı General Briella oldu. Bu koşuya Mehmet Akyavuz da katılmıştı.